Silindir şeklinde bir tahta parçası zemine birinci durumdaki gibi konuluyor. Tahta silindirin tam orta kısmından bir parça ikinci durumdaki gibi alınıyor. Tahta silindirden alınan parça üçüncü durumdaki gibi zemine konuluyor. Buna göre bu üç farklı durumdaki basınç ilişkileri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Basınç, cisimlerin yüzeye etki ettiği bir kuvvet ile doğru orantılı ve yüzey alanları ile ters orantılıdır. Burada yüzeye etki eden kuvvet cisimlerin ağırlıkları kadardır ve ağırlıkları bölü yüzey alanları olarak basınçlarını tanımlayabiliriz. İlk durumda cismin ağırlığı kadar ve yüzeyle temas ettiği yüzey alanı diyebiliriz. İkinci duruma baktığımızda çıkarılan parçanın ağırlığı kadar bir ağırlık eksilmiş ve o parçanın ağırlığı ile doğru orantılı olarak düzgün silindirik bir yapı kesildiği için, içerisinden çıkarıldığı için bununla doğru orantılı olarak ağırlıklı yüzey alanım da o oranda azalmıştır diyebilirim. Örneğin şöyle örnek verebiliriz. Bu silindirin birinci durumdaki silindirin toplam ağırlığını 4G kadar deyip yüzey alanını 4S kadar diyebiliriz ve ilk durumdaki basıncı 4G bölü 4S şeklinde tanımlayabiliriz. İkinci duruma geldiğimizde ortadaki çıkarılan küçük silindirin ağırlığını G kadar deyip yüzey alanını da S kadar diyebiliriz. Ve burada çıkarılan silindir üçüncü durumda G bölü S kadar zemine basınç uygulayacaktır. Ve ikinci durumda silindir çıkarıldıktan sonra 3G ağırlığında bir parça ve 3S yüzeyle temas eden yüzey alanı mevcut olacaktır. G bölü S katsayılarını sadeleştirdiğimizde basıncımızın G bölü S kadar olduğunu ve değişmediğini söyleyebiliriz. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olacaktır.